Ateşe verdiğim sözü kullanıp sizi sıkıntıya sokmuşlar. Onu çözmeye geldim.
Nasıl çözeceğiz?
Ateş'in senedini neden işleme soktun? Yani oteli neden almak istiyorsun?
Yıldız bu haldeyken otelle motelle ilgilenebilir miyim?
Evrenin işi değil mi sana? Sahibi olmuş oran.
Öyle görünüyor.
Nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Geç bile kaldı.
Ergüven'in ciğeri beş para etmez bir herif olduğunu biliyordum da... Gözde'yi hesap edemedim işte.
Ne yapacağız?
Halledeceğim ben meseleyi. Yani Ateş'in senedini kullanmaya kalkarsa Evren eğer... bu çeki verirsiniz. Borcunuz kalmasın.
Eyvallah.
Bora, çok üzüldüm.
Biliyorum.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Cenaze yarın mı?
Hı hı.
Polis her yerde onu arıyor.
Ne demek bu?
Annesinin cenazesine giderse orada yakalayacaklar.
İftira mı attı sana?
Yok. Yani tamamen iftira sayılmaz da. Ben halledeceğim, siz karışmayın.
Gidemeyeceğim cenazeye.
Gideceğim.
Ama giderse tutuklanacak.
Nerede kalacaksın, nerede saklanacaksın cenazeye kadar?
Bulurum bir yer.
Bana götüreyim dedim. Evren gene takip ettirecek.
Burada kal.
Yok, olmaz.
Olur. Benim de annene bir borcum yok.
Sağ ol.
Seni burada aramak kimsenin aklına gelmez. Gel bana.
Bize çay içelim mi?
Olur. Teşekkür ederim.
Rahat bura. Su mu var dolapta? Sen bir şeye ihtiyacın olursa iniverirsin. Kimseler gelmez bura, merak etme. Denize inme yeter, deniz tarafına.
Niye yaptın bunu?
E canım burnunda polisler peşinde. Bak, sözünün peşine düşmüşsün.
Eyvallah.
Benim baba da rahmetli. Denize gitti dönmedi bir daha. Kayboldu. Toprağa vermedim. Bilirim. Evlat dediğin anasını babasını yatırmalı.